Ben annemin babamın yanında kalıyorum abi idarelikten. Şimdi ayrı eve çıkacağız. Biraz kendimi toplayayım öyle. Zaten çıktım ayrı eve ama işte ev sahibiyle anlaşamadık abi. Yani olanlar oldu biraz. Üç günde evi boşalttık. Çünkü ee, abi bizimkilerle tartıştık. Bizimkilerle de ol- olmayınca işte ben ilk defa ev taşıdım abi. Yani ilk defa eve taşındım. Bu muhabbetleri de bilmediğim için İşte onlarla münakaşaya falan girince abi mecbur evin iki eşyalarını yani komple dizilmemişti. Hazır da değiliz. Bir tek yatak odası vardı. Yatak odasını tuttum sattım. Bir de buzdolabı vardı. İki parça sattım çıktım. Eğer satmasaydım abi sıkıntı olacaktı. Yani bırak çık diyorlar. E tamam bir gideyim diyorum, arabaya ayarlayayım gelim diyorum, yok. Ya, ya şimdi diyor çıkar gidersin arabayı ayarlarsın ya da bunlar burada kalacak, çıkıp gideceksin, anahtarı da ver diyorlar abi. Birgül abla hoş geldin. Birgül Koca. Birgül abla ayıp ediyorsun ha, yazdığın kelimeye bak yani var ya. Kalbimi kırıyorsun ha Birgül abla. Ecel abi hoş geldin. Diyar Perisi hoş geldin. Ondan dolayı da abi yapacak bir şey yok. Allah büyük ama. Yani kendimi toparlayayım. Yok abi uykudan da kalkmadım. Uykudan kalkalı iki buçuk üç saat oldu ya. Yayına şey ekrana bakıyoruz ya, ekranın tam ışığını açmışım ya abi. Gözler yoruluyor artık böyle baka baka. Bir de yazıları okuyoruz abi, yani gözler yaşarıyor artık. Gürsel Aydın. Gürsel abi. Abi sen de yayın aç böyle yaz, mesajları oku böyle görürsün. Bir de efekt var ya, kırmızı kalp var ya, bak böyle yapıyorum ya. Ondan dolayı. Kendimi toparlayamam ki uzun süre biraz toparlayamam. Çünkü neden? Yani ben toparladıkça hep dağıtıldılar. Dağıttılar. Çünkü ee, ben söylüyorum ama yalancı oluyorum. Yok işte e, onun parasına gözüküyorsun. Kayınpederinin parasına. Ya kardeşim yok yok. Ben kayınpederimden bir tek saygı istedim. Bak biz ben iş yaptığım zaman geliyor mallarımı dağıtıyor, ürünlerimi dağıtıyor. Geliyor yok kızıma işte şunu yaptı, bunu yaptı falan filan deyip Kübra bana orada sarılmasa, elimdeki ben yüzüğü göstermesem linçe uğrayacağız orada. E söylüyorum ama yok. Anlatamıyoruz. Yalancı diyorlar. O yüzden bu sefer de toplayamadım diyorlar. Ama en güzeli uzaktan görüşmek. Ben şey yapmıyorum. Dilek abla hoş geldin. Dilek abla o, o yazı ne ya? Nels Johnson hoş geldin Nels. Özkan abi hoş geldin. Özkan abi o kelime ne ayıp ediyorsun ha vallahi var ya. Saygılarımla Özkan abi. Nasılsın Özkan abi, iyi misin?
Kübra makarna yapıyor arkadaşlar. Mesut abi muhabbetler bundan ibaret. Küboş makarna yapıyor, makarna. Güzel domates salçalı makarna yapıyor. Ben onun domates salçalı makarnasını çok seviyorum. Las kız hoş geldin. Arkadaşlar akşam Eda Hanım teşekkür ederim, sağ olasın. Kral elli beş altmış bir Cansın kralım hoş geldin. Aslan İncisi hoş geldin. Usel abla teşekkür ederim, Allah razı olsun. Sen de iyi bir insansın abla. İyi bakan gözler iyi görür. Büşra Selçuk teşekkür ederim abla, hoş geldin. Yeşim Uğur. Evet Yeşim abla bu, bugün. Edam sağ ol Edam abla, sen nasılsın? Evdeyim abi. Kral abi evdeyim. Gülsel abla. Gülsel abla o ne abla, ayıp ediyorsun ha. Vallahi var ya kalbimi kırıyorsun Gülsel abla. İyi, teşekkür ederim ablacığım, saygılarımla. Arkadaşlar bize bu yavru kedi aslanı kim atmak ister bugün? Yavru kedi aslanı kim atmak ister arkadaşlar? Ladi abla hoş geldin, teşekkür ederim. Ladi abla yani biz nikah kıyabilmek için ne emekler verdik, neler neler yaptık abla. Ben Deniz abla hoş geldin. Deniz Yıldız hoş geldin ablam. Kübra ablam hoş geldin. Teşekkürler lütfen. Kübra burada. Sancım. Abi yaptığım muhabbete bak, ayıp ediyorsun ha. Güneş kız ismi değil mi? Yok, Güneş kız ismi de var, erkek ismi de var. Esra'ya çıkmayacak mısınız? Yok ablam, çıkmayacağız. Arkadaşlar pazar günü çok güzel bir yerdeyiz. Allah'ın izniyle. Aynur ablam hoş geldin. Aynur Sultan ablam. Aynur ablam neredesin sen? Aynur ablam kaç gündür? Sen de nerelerdesin? Şükran abla teşekkür ederim, sağ olasın. Arkadaşlar o zaman şu donut görevini tamamlayabilir miyiz sizlerden ricam ya? Yor, Yorgun otuz dört. Yorgun abi nasılsın, iyi misin? Şükran ablam teşekkür ederim, hoş geldin. Dolunay abi teşekkür ederim, hoş geldin. Tuğba ablacığım teşekkür ederim, saygılarımla. Burada abi Renas. Teşekkürler. Adasu vallahi yetiş- yetişmeye çalışıyoruz ya. Tusinki Cançek. Teşekkürler. Mesut abi canımsın Mesut abi, hakkını helal et ya. Mesut abi, abi hiç zahmete kalkışma abi, canımsın.
<laughs> Mesut abim bugün yirmi altı yirmi yedi seviye yapacağız. <laughs> Gülsen Kaya. Gül, Gülsen ablam hoş geldin. Menderes Yılmaz. Menderes abi. Men, Menderes abi nasılsın, iyi misin abi? Saygılarımla. Fatih Uğur. Fatih abi saygılarımla abi. Ayşe Canlı. Teşekkürler. Arzu Daşburun. Kübra ablam teşekkürler. Ay- Ayşe Daşburun teşekkür ederim. A- Adaletsiz Dünya. Kübra Adaletsiz Dünya Cansın. Makarna yapıyor. Mesut abim yok yok. Mesut abim abim o gülü göndereceğine dant gönder daha iyi abim ya. Dant görevimiz var ya abi. Hiç gülü gönderme abi. Canımsın ama sağ olasın, Allah razı olsun. Canım abim. Arkadaşlar Mesut abi takip alabilir misiniz? Ben Mesut abinin yeri gerçekten çok ayrı bizde. Hem e, eli bol insan hem e, güzelliği de harbiden de güzellik çok e, yere bakan yüre, yürek yakan insandır ha söyleyeyim. Mesut abi dakika bir gol bir Mesut abi. He? <laughs> Özür dilemeler Mesut abi. <laughs> Narin ablam hoş geldin. Tercan abim teşekkür ederim. Narin ablam Güneş olacak ismi. Moyray abi hoş geldin. Hasretcan ablam hoş geldin. Teşekkür ederim saygılarımla. Yaşam bilgisi cepte zaten. <laughs> Canımsın abi. <laughs> Uşlar hoş geldin. Murat Ateş. Murat abim hoş geldin. Murat abim soy ismi çok güzelmiş. Aynur Sultan. Tamam fırla. Aynur ablam ya. Aynur ablam kurban olurum sana. Neredesin kaç gündür he? Kurban verene neredesin? Havva otuz üç. Teşekkür ederim Havva ablam hoş geldin. Saygılarımla. Ba paspaslıyor geldi. Teşekkürler. Ee, Yeşimur Ye, a, ablam öyle deme be. Canımsın vallahi. Hazreti Hüseyin Aleyhisselam selam Naciren Kübra Nar'da burada. Be- Bebeğin ismi şey olacak ablam.